Bak Neler Oldu kanalından herkese merhaba dostlar. Sosyal medya platformu TikTok fenomeni Esra Rabia Ünal, gündemden düşmüyor. Sosyal medya hesabı aracılığıyla paylaştığı videolar nedeniyle gündem olan ünlü fenomen, skandallarına bir yenisini daha ekledi. Ünlü fenomenin taksi içerisinde yaptığı uygunsuz hareketler takipçilerine, yok artık dedirtti. Başörtüsüyle düğünlerde yaptığı danslar nedeniyle tepki toplayan TikTok fenomeni Esra Rabia Ünal, kendisine yöneltilen eleştirilere kulak tıkayarak çirkin hareketlerine devam ediyor. TikTok'ta bir nokta iki milyon takipçisi bulunan ünlü fenomenin paylaştığı görüntülerin ardından çok sayıda sosyal medya kullanıcısı Esra Rabia Ünal'a tepki gösterdi. Aslen Erzurumlu olan sosyal medya içerik üreticisi Ünal, TikTok fenomeni olarak tanınmıştır. yirmili yaşlarının ortasında olduğu tahmin ediliyor. Bu platformda bir nokta iki milyonu aşkın takipçisi vardır. Instagram profilinde ise yüz otuz bin civarında takipçi edinmiştir.